Değil mi? Misafirlikte burada kalıyor.
Hı.
Çünkü birisi gelsin diye Ali çok gibi. Değil mi Elço?
Ha, böyle gel, böyle buradan gel. Hı. Söyle buyurun efendim.
Ali amca. Abdullah
Hı.
ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Abdullah'ın ablası havuşun köşesinde beni düşürdü.
Abdullah'ın ablası
He.
Ablası düşürdü.
He benim Emine abla.
Konuştu.
hangisi?
Emine.
He, niye?
Öyle.
Sen gördün mü Abdullah?
He.
He. Niye düşürdü seni?
Ben bunu oradaki ablama anlattım. İhlal ablama.
Frene bastım bir.
Artık İhlal ablam orada.
He.
Kaydırıcıydım.
Çünkü İhlal diyorduk ama
E?
Kaydıramadım.
şimdi abla diyorum.
Düştüm.
Çünkü o artık büyüdü benden.
He. Sen niye tıraş olmaya gitmeyeceksin Musa amcandan?
Elço Ali amca Elço ne yapıyor biliyor musun makastan?
Şimdi gitti.
Uzuyor önü kesiyor. Sonra yine uzuyor kesiyor.
Yok, kesmez artık. Bekleci büyüsün artık. Değil mi?
Hayır ama geçen Elço bize geldi ha.
Saçım, saçım kısa olsun diye.
He.
Ali amca geçen Elço bize geldi.
Bir tane Ahmet var, kaltoşalık.
Duş mu artık?
He?
Duş mu?
Yok, Ahmet.
He, sana tıraşa götüreceğim artık. Şey, Musa amcaya söyleyeyim yani.
Reyhanlı'da ben tıraş oldum.
Ağlıyor musun sen de?
He, korkmadım.
Abdullah ağlıyor ama. Abdullah ağlıyormuş.
Artık korkmuyorum.
Ben de korkmuyorum ama bir ağlıyorum gülüyorum.
Ha, biraz ağlıyorsun gülüyorsun.
Ağlayıp gülüyorum. He ağlayıp.
Niye ağlayıp gülüyorsun? Niye? Ha bak Ali hiç korkmuyor.
Ağlayıp gülünür. Ağlıyor.
He.
İlk önce ağlıyor sonra gülüyor.
Niye ağlamak olmaz?
Ben ağlamıyorum.
Ayıp. Ha, ben de hiç ağlamıyorum.
Elço ağladın ne bizim o?
Ali amca eskiden ağlıyordum, şimdi ağlamıyorum.
Heh.
He.
E, büyük oldunuz diye.
He.
Elço vurdum.
Hele orada durun, kimin boyu daha uzun bakayım.
Elço, Elço, Elço.
Karşımda durun. Durun hele ayakta durun, kimin bakayım. Bakayım.
İkimiz de büyüküz. Elço kulağıma kadar.
He, aynı aynı. Düz durun. Düz eğme kafanı Abdullah sen. Ha, böyle durun. Siz ellerinizi kaldır böyle yukarı bakayım. Ee, aynı mısınız bak. Aynı boyunuz aynı bak.
He ellerimiz de aynı boy mu?
Aa, telefonda görüyorum ben. Tamam oturun. Oturun tamam. Aferin. Aferin. Kim iyi bisiklet sürüyor?
Ee, ben.
Ben de soruyorum.
İyi. Kim daha iyi koşuyor?
İkimiz. Ama ben he he.
İkiniz de mi? Hmm. Aferin. Aferin. Haydi el sallayın.
En çok kimi seviyorum?
Haydi el sallayın tamam. En çok kimi seviyorsun?
Ee, ben Ali amcayı.
Benden Elço.
Aferin. Aferin. Aferin.
Ben de.
Aferin. Aferin. Haydi. Bravo size.